Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hero wars 3'ümüzle karşınızdayım ama bazı gerçeklerden bahsedeceğim. Hero Wars zaten. Maalesef oyunda hack yediğim için bu olmuş. Oyunda bütün karakterlerim çalındı. Ve çalan kişi bulmak istiyorum gerçekten. Ginder vardı bende. Yok olmuş. Karakterimi çaldı kimse bilmiyorum. Onun yerine Devil vermişler bana. Ya ben burada kocaman eski videom Ginder vardı. Yani şu an oyunda bu oyunu yıllardır oynuyorum. Hatta ben oyunu tekrar başladım siz video çekeceğim diye. Yani böyle mantıksız olmaz. Oyunda karakter çalma varmış. Bunu da yeni öğrendim. İstediğin kişinin karakterini çalabiliyor musun? Mantığa bak lan. <laughs> Allah Allah. Bu arada benim hesabıma girip o kişi bölümü de geçmiş. Benim kaldığım yer normalde burasıydı. Evden birisi yapmış olduğunu düşünmüyorum. Yani artık bir şüphelenmeye başladım ben bir şekilde. Bir de hesabımın karakterlerini de değiştirmiş. Maşallah. Artık adama daha ben ne diyeyim ya arkadaşlar. Adam artık bunları yapmasıyla ünlü olmuş. Bakalım daha kimdir bu adam, neler yapmış arkadaşlar, hiçbir fikrim yok. Yani artık ben ne diyeyim sana. Benim silahlı karakterim gitti. Silahlı karakterimi geri getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü kimin yaptığını bilmiyorum. Birisi gizli gece ben uyurken hesabıma girmiş. Artık şifreyi nasıl bulduysa şekil girmiş. Mutlaka evden birisidir. İnanıyorum evden birisi olduğuna. Yani Asel'in olduğunu düşünüyorum. Çünkü Asel'in kanalında şöyle bir video gördüm. Görmedim dersi. Asel'in yaptığını düşünüyorum. Şaka amacıyla yapmıştır. Kızarım diye de söylemiyordur. Bekleyin Asel'den, neyse. Devam edelim. Yani böyle bir palyaço da yoktu yani. Videonun hepsini kontrol ettim. Ben de böyle bir palyaço yoktu. Onu da baştan biliyorum yani. Hani Keyre bile vardı. O bile yok olmuş. Gerçekten uyuz etti yani o kişi. O kişiyi bulursam direkt polise vereceğim. Direkt, çok sinirliyim zaten. O kişiyi bulursam direkt acımayacağım. Direkt polise vereceğim. Artık nerede sürünüyor? Hangi hapishanede sürünüyor? Orası beni alakadar etmez. Bir şu karakteri deneyeceğim bugün. Ne işime, ne biçim karakter bilmiyoruz.
Şimdi bunu deneyeceğim. Denemek istiyorum. Çünkü karakterin nasıl bir karakter olduğunu bilmiyorum. Ben hiç denemedim. Dün hesabı dedim diyecekmişim, kontrol edeyim dedim. Başıma böyle bir şey geldi. Geldiğini anladım. Çünkü bu oyunda karakter çalma yok diye biliyorum ben. Yani yanlış biliyormuşum burada. Yani oyunda karakter çalma diye bir şey mi var? Neden yıllarca ben bunu bilmiyordum? Allah aşkına, oyunda karakter çalmak diye bir şey varsa yani yandık. Ben şu karakter çalmanın nasıl olduğunu öğreneyim. Ben de sizden çalan kişiden ben de çalmazsam aramazsınlar beni. Ya karakter çalındı ya da oyunu sıfırlandı, ikisinden biri. Ben daha çok oyunun sıfırlandığını düşünüyorum ben artık. Çünkü yani kimse yapamaz evde. Aslında küçükten şifreyi bilmiyor. Bir tek şifre bilen iki kişi var. O zaten o da kullanıyor ama o oyun oynadığını bilmiyor. Yani bu durumda ikisi de yapamaz. Kia'cığım seni öldürmek zorundayım, üzgünüm. Hadi yenmemiz lazım onu bunlara. Lan zaten son yıllarda başıma hep bir şey geliyor. Zaten Warning'den videosunda basıldık demiştim. Basılmamıştık. Bu sefer gerçekten oldu. En sonunda artık başıma bir olay gelecek. Yani artık yok olduk. Sen Brams'ta çekecektim. Artık Brams'ta videoları çekeceğiz zaten. Oradan kaldığım yerden devam etmeyi düşünüyorum. Tabii bugün biraz sinirliyim çünkü bu durumdan dolayı sinirliyim. Yani sinirim size yansıyor mu bilmiyorum ama vallahi çok sinirliyim arkadaşlar. Neden sinirliyim? Bu yüzden sinirliyim zaten. Olaya bak ya. Bu oyunda karakter çalma var mı Allah aşkına ya? Var mı ya? Ben yıllardır bu oyunu oynuyorum. Yıllardır demeyeyim de yani. Çok eskiden ben bu oyuna başladım. Ama sıfırdan tekrar başladım video çekebilmek için. E şimdi ne oldu? Ne oldu şimdi? Oyunda ta yıllar sonra karakter çalmayı öğreniyorum. Şimdi kameraya kapatıp gideceğim gerçekten ha. Neyse. Arenalar bana kapalıydı. Gitmiş bir de arenalara seviyesi 12 seviye arenaları açmış.
Daha başka bir şey yapmış mı? Bakayım. Ne? Yıldızımı düşürmüş. Lan yıldızı 45'teki kişiyi almama izin vermemiş. Yıldız düşürme mi var lan oyunda? Oo. Adam yapmadığını bırakmamış. Sağdan soldan dalmış. Bütün Allah izin verirse bütün arkadaşlar konuk videosu gelecek. Yani konukta toplam kaç kişi olacak biliyor musun? 4 kişi olacak arkadaşlar. Ama belki 2 kişi de olabiliriz. Belli olmaz. O videoyu da bir dahaki perşembe yayınlamış olurum. Bir dahaki perşembe. Atlanmış olmazsa çarşamba yayınlarım. Belki de belli olmaz yani. Neyse bir zaman yayınlamış oluruz işte. Allah Allah. Evet, şimdi seninle konuşmayacağım. Sadece oynayacağım. Bence ne olur ölme ya şunlara. Birimizin ölmesi bir yıldız kaybettiriyor. Ya ben de birimizin ölmesi bir yıldız kaybettirdiği için kaybetmek istemiyorum. Baştan söyleyeyim yani. Karakterin gücü neymiş bana? Öğrenek. Bomba mı atıyor? Aa, bomba atmak süper güçse o zaman ben de yara bandı atayım. Yaralarım yükselsin. Allah ya, Allah Allah. Mantığa bak lan. Ne olur lan ölme. Hayır. Hayır Paranço, hayır. Seni feda etmek zorundayım güzelim Paranço. Ölme. Koru şunu Allah aşkına şunu. Oynamıyorum ya. Allah Allah. Oynamayacağım resmen ha. Oynamıyorum ya. Ben böyle iş görmedim ya. Oynamıyorum kardeşim ya. Bir daha ben bu oyunu girersem ne olayım ya. Arkadaşlar bu seriyi bitirdim. Yeter. Karakterimi de çalmışlar. Silahlı karakterim gitti. Ben bir daha bu oyuna girersem ne olayım? İlk videoda bitti. Oyun bitmiştir artık. Bir daha ben bu oyuna girersem ne olayım? Artık bir daha bir de bu oyunun üstünü çekmeyeceğim. Kendi başıma oynayıp kendi başıma kasacağım. Bu oyunu bırakıyorum. Horamarası bir daha girersem ne olayım? Yani artık sinir ettiler beni. Üzgünüm. Bu oyuna bir daha girmeyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Karakter çalmam olur oyunda ya. Görüşürüz, bye bye. Hayır, yukarıda oldu pardon.